Davut! La şu Davut'a bir seslensene.
Kitty.
Hepinize merhaba, ben bugün Survival Games Turbo Sadece bugün kanım beyler ya. Minecraft'ı bıraktıktan sonra tekrar başlayanların kullandığı texture pack olacak. Tam bu sırada video like yorum atarsa beni çok mutlu edersiniz beyler. Evet, çok güzel bir lagımız var. Bunun sebebi ise beyler dün az önce, şimdi bir 5 dakika önce yayından çıkmış olmam. Bu yüzden hepinize özür diliyorum. Doğuş kesme lütfen, kesme. Evet abi, çok tehlikeli bir oyundan hemen şöyle kaçıyoruz. Tamam, sıkıntı yok. O adamın hepsini haşat ederken ben hemen şuradan şu tarafa doğru ilerleyeceğim. Sen onlara baka dur kanki, ben hop hop hop. İnşallah da internetim düzelir yani. Ben hemen şu tarafa doğru yazdıracağım dediğim gibi. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı falan filan unutmayın ve açıklama kısmında Instagram adresim var. Instagram'ı zaten eren.krtlms <clears throat> eren.krtlms, bunu yazarak da bulabilirsiniz yani beni Instagram'da. Cidden takip etmeyi unutmayın. 1.5K yani 1.5K alınca o bir facecam'le video atacağım YouTube'a. Oradan da unutmayın yani. Cidden Instagram'da takip etmek kolay bir şey. Sen kesme beni. Ananı sikeyim. <laughs> Şey ve evet değerli Müslüman ve dini kardeşim. Sen şimdi takıl şuna bir. Lag olmasa dükkan bizim, biliyorsunuz mu? O kadar PvP Pro bir asi çocuğum ki ben, neyse. <clears throat> Ve bu benim ikinci deneyişim. Canın nasılsın diyor. Baran Cankut'a da buradan selamlar. Eren Team diyor. Kanki olabilir, olmayabilir. Cidden bu arada benim oyundaki ismim eren rs alt tire. Beni de unutmayın yani. Hatırlayın, hatırlayın derken dur toparlayacağım. Ben de oyum yani, haberiniz olsun. Evet abi, şu an setimiz yarım yamalak güzel. Bir de takım var. Aa, ne team'i? Allah, team olmak yasak değil beyler. Şunu bir tekrar açıklık getireyim. Sanki Bedline kurucusu zamanı. Neyse. Şuna bir açıklık getireyim. Takım olmak bana göre bence takım yasak değil. Arana PB gel diyor. <laughs> Ya çocuklar şu an, çocuklar dedim, alınmasınlar. Chat'te şu an güzel güzel kavga. İnşallah ölmeyiz beyler. O durdu değil mi? Aynen durdu. Sen kimsin ama? İnşallah video çıkartırsın. Aynen çıkarırsın demiş. Baran Cankut adamsın kanki sen de. Aşağıda bir tane adam var. Ne kadar oynak küçük bir isim var. Burada küçük ismi olan kim var? FRV. Ya da Deltiz ama o FRV gibi. Neyse, ben şu an çok saçmaladım. Bu texture pack'i vereceğim sizlere açıklama kısmında. İsmini veririm ya da sadece. Üşeniyorum çünkü. Ya da üşenmeyeceğim. Atacağım lan, neyse.
Bu texture pack Minecraft oynuyorsunuz ya. Bıraktıktan sonra tekrar başlayanların kullanması gereken texture pack neden diyeceksiniz. Çünkü Minecraft'ta böyle bir diyor, al beni diyor, bu Minecraft diyor, Minecraft güzel diyor. Yani ben bunu dıştan gördüm. Cidden bunun görüşüyle ve sizin bana olan desteğiniz ile beraber Minecraft'a geri döndüm yani. Bu texture pack'in de o kadar faydası var yani. Setim kötü aptal velet. <laughs> Chat'tekiler çıldırmış oğlum. Benim şu an lagım olmasa dükkan benim, biliyor musunuz? O kadar var ya, bir PvP'ciyim ben var ya, uf. Bu arada açıklama kısmında Discord'umuz var, onu da gelmeyi unutmayın. Abi burnum tıkalı, birazcık saçma sapan konuştuysam özür dilerim. Zaten burunla çok alakası yok. Böyle yaşım başın dur, chat okumayacaktık değil mi? Ben hemen Power'a da içeyim bir dakika. Power'a da, aha dur şunu abiden, Eren abi, Eren, şu kaçalım Eren abiden. Oh. Evet, chat'tekiler diyor, biri diyor yaşım diyor 15 diyor, biri diyor yaşım 12 diyor. Ben chat'tekilerden bahsediyorum. Yaşım diyor 15 diyor, diğeri de diyor 11 diyor, kapışak mı diyor, Arna PP gel diyor, sen diyor kim diyor, hayırdır diyor. Beyler böyle şeyler yapmayalım. Oğlum ben çok ciddi mal mal konuşmaya başladım beyler. <laughs> Oğlum çok salak oldum la ben gerizekalı. <laughs> Neyse. Uzun süre video gelmiyordu. Bunun sebebi ise zaten yayınları kaçırmayanlar, izleyenler bilir. Sınav haftası vardı. Kocaman bir sınav haftası vardı. Türkçeden abiniz 90 aldı. <clears throat> Neyse. Cidden çok güzel çalıştım ve birkaç soruyu sağladım, tuttu yani. Cidden çok hoş yani, bunu da ayrıntısını vereyim. Evet, bunu atıyoruz, bunu da atıyoruz. Hop, içeri giriyor muyuz? İçeride chest var mıydı? Yokmuş abi, evet. En eski minisi Eren RS alt alt abi, çocuklar çıldırmış lan. Helal. Helal. Adam direkt çakmamı yapmış. Vallahi bak bu replikalar oluyor ya, iPhone 8'in iPhone 8 çıkmadan iPhone 8'in şeyin çakmasını yapıyorlar. Bu da onun gibi başarı bence. YVV çaktırma diyor. <laughs> Adam vallahi helal olsun he. Adam direkt çakma buldur ama yani helal olsun yani, ben olsam bu kadar yani helal, ben cidden helal olsun, şu an kafa kafa gitti. Ben Polat Mali başka hesapla girdim. Tam başka hesapla girdim yani, direkt adam şey yapmış. Helal olsun bence. Çok fazla oğlum, bir kelime buldum mu çok fazla konuşuyorum şu an, çok sorunlu oldum. 3 kere mi 2 kere mi ne denedim. İkinci deneyişimde ya da ilk deneyişimde böyle hiç yapmıyordum. Çünkü ben ilk deneyişlerim her zaman güzel olur. Eren Akasal. Tamam. Bakalım alınacak var mı? Alınırsa biri ona takım oluruz. Oğlum şu Power'da cidden işe yarıyor be. Çok soğuk yapın onu. Şalgam kadar etkisi varsa yemin ediyorum ya. Vallahi enerji veriyor şalgam gibi. <clears throat> Hem şalgam abi hem bu var. Uf, şalgam içmeyi unuttuk abi. Son günlerde bu şalgamı devam ettireceğiz. Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi 1.5K'da facecam'le video çekeceğim. Güzel güzel ifşalarınızı alacaksınız. Eren seçim. Agaraktim. Video.
Cidden video kanki, inanırsın inşallah video. Vallahi takım lan, Allah çarpsın amin amin. Güzel bir VS. Bak şu anda yaktın bak. Bak şu anda yakıyorsun bak. Lakam olmasa dükkan sizin be bacım la yani. Ana şaşı. Beyler özür diliyorum. Normalde ben çok profesyonelim biliyorsunuz. Bir hemen şuradan bir VS atalım. Bir saniye, ben bir saniye bu şey gazamaza geldim. Bir saniye, ben şu an çok gaza geldim. Yeni bir render ayarı buldum zaten. Onu kullanacağım. Video 7 dakika oldu abi. Ben onu bunda 10 dakika yapmak istemiyorum. Bir dakika hemen. Vay vay vay, ne biçim uçuyor mübarek. Hemen gireceğim bir aradan bir el atacağım, benim ne kadar profesyonel oynadığımı görün diye. Abi bu lakta ben VS atamam beyler. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Pack'in açıklama kısmına koyarım. Pack. Hatta koymazsam ben buradan göstereyim. Pack abi. Huahwi Reviler 64X Wombo FPMP diye geçiyor. Pack'in ismi bu beyler. İnternette bulabilirsiniz. Ben açıklama kısmına koymuşsam orada indirebilirsiniz. Video hemen 7 dakika 40 saniye oldu. Hepinizi seviyorum. Ve bir sonraki görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.